Merhaba. Ben şimdi otoparkın içine gireceğim. Orada bir kapı var. Oradan geçeceğim. Buraya geleceğim. Ondan sonra başka bir parka çıkacağım. Orada video kapanır. Yani şu annemin eli yorulur. Şu an annem çekiyor videoyu telefondan. Şimdi daha fazla konuşmayayım. Hemen videomuzu geçelim. Arkadaşlar korkuyorum. Yapacak bir şey yok. O neydi arkadaşlar? Arkadaşlar. Gördünüz mü? Bunu gördünüz mü arkadaşlar? Korkacak bir şey yokmuş ama ileride bu sarı şeyler kesilecek. Çok korkuyorum. Arkadaşlar bence gideyim ya. O ne? Arkadaşlar ya. İleride sarı şeyler kesilecek. <laughs> Arkadaşlar gideceğime emin misiniz? Hadi o zaman. Arkadaşlar. Arkadaşlar gördünüz mü? Çok güzel bir şeydi. Bunu.
O otopark korkunu yendin mi?
Evet, otoparkın korkunu yendim.
Hadi hoşça kal de.
Hoşça kal arkadaşlar. Annem konuştu da. O zaman bir hoşça kal diyeyim. Hoşça kal arkadaşlar. Size bir şey göstereceğim. <laughs> Çok güzel değil mi? O zaman bir bay bay diyeyim. Hadi bay bay arkadaşlar. Şimdi videomuzu burada keselim.